Şu Ali Tezel bir konudan dem vurdu. Nereden nereye bağlayacağız? Şuradan şuraya bağlayacağız. Dedi ki ya dedi ben 2006 yılında bu ABO var ya, 2008 en çok tartışılan konu. Ben bununla alakalı gittim. O dönem Başbakan Müsteşarı olan Efkan Ala'yla bir görüşme talep ettim. Ve onlara dedim ki bakın bu yasayı çıkarırsanız emekliler biter. 2006 yılından bahsediyor. Tarih 2006. Efkan Ala da demiş ki ya biz demiş öyle şey yapmayız. Hani emeklileri zora sokacak bir şey yapmayız demiş. Sonra gitmiş 5 dakika sonra geri gelmiş ve şunu söylemiş Ali Tezel'e. Biz şimdi bunu yapmak durumundayız ama sonradan bunu düzelteceğiz. Yani şu an bunu yapacağız ama sonradan bunu düzelteceğiz demiş. Ve şunu söylüyor Ali Tezel, aslında diyor o dönem bu kanunu çıkartan IMF'ydi. Neden IMF'ydi diyor. Ya diyor ben diyor bir gariplik anladım diyor. Kendi işte götürdüğüm teklifler, o dönem hükümetin çalışmaları vesaire. Oradaki yazılanlarla çıkarılan kanunlar uyuşmuyor. Ya bunları kimler yazıyor? Bu ABO meselesi, diğer konularla ilgili emeklileri gelecekte ilgilendiren konuları kimler yazıyor diye bir baktım. Sonra şunu fark ettim. Aslında bu kanunları çıkaran IMF ve diyor oraya gittiğimde 3 tane IMF temsilcisi vardı. Hatta o dönem Türkiye bazı konularda para alamıyordu. İşte sıkıntılar yaşıyordu. IMF tuttu o dönem bu genel sağlık sigortasını şart koydu. Sen bu genel sağlık sigortasını çıkartacaksın bu kanunu. Biz de sana bu parayı vereceğiz diye. Sonra bu IMF'yi çıkardılar diyor. Bu IMF meselesini çıkarttılar diyor. Şimdi bugünün emeklilik meselesiyle bağlayacağım noktası şurası. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'de bir IMF programı yok. Ama örtülü bir IMF programı var derseniz herhalde çok yanılmış olmayız. Neden? Çünkü tıpkı geçmişte olduğu gibi IMF programına benzer bir program uygulanıyor. Asgari ücretliye az zam, emekliye az zam, kemer sıkma ve bugünlerde çalışan emeklilere genel sağlık sigortasının çıkması gibi şeyleri tartışıyoruz. Bu haberler ilk çıktığında bakın kimin aklına gelir ya? Bakın kimin aklına gelir? Ne? Sıralayalım. Çalışan emekliye genel sağlık sigortası parasının çıkması. Bir emekli 12.500 lira maaş alıyorsa onun bir kısmı hazineden karşılanıyor ya, o hazine desteğini kaldıralım, sosyal yardım getirelim gibi iddialar. İşte bu yıl emekliler emeklilik dilekçesini yığılmasınlar, vermesinler, yasa yapalım, sonraki yıllarda getirsin. Garip garip orta vadeli programda böyle karışık karışık şeyler var. Net olmayan ifadeler var. İnsanın aklına da şu geliyor. Acaba birilerinden bu orta vadeli program kapsamında birilerinden akıl aldılar. Bu emeklilik düzenlemesi emeklilerle alakalı. O akılla da birlikte hazır emeklilerden de tepki çok geliyor. Biz bunu harmanlayalım. Bir tarafın tepkisini çekerken bir tarafın gönlünü yapalım. Bu süreci de böyle götürelim gibi bir psikoloji içerisindeler mi? Mesela şundan bahsediyoruz. İşte 12.500 lira alanlara yönelik bunu hem Çetin Ateş hem de Emin Yılmaz olacağını düşünmüyor. Altını çizerek söylüyorum.
Şunu mu yapmak istiyorlar? Biz kök maaşları neyse onu verelim. Bu taban maaş meselesini kaldıralım. Ha, kök maaşta bir miktar arttırırız. Orada hani o tepkiyi de azaltırız. İşte evi olan, durumu olan kişiler sosyal destek almaz. Tepki gösterirlerse de biz deriz yani bakın senin durumun var zaten. Esas işte ihtiyaç sahiplerini buluruz. Onlara da sosyal destek veririz. Bu süreci de böyle geçiştiririz gibi mi düşünüyorlar? Yıllar önce Ali Tezel'in bu meselesini irdelediğimizde, Ali Tezel'in bu haberi bugün anlattığını gördüğümde benim aklıma bugünkü çıkan haberlerle ilgili böyle bir bağlantı kurma fikri geldi. Çünkü yani bu çıkan GSS haberlerine bakıyorum, diğer meselelere bakıyorum. Hepsini inceliyorum. Hepsi orta vadeli programdan, bu 2025-27 arasındaki orta vadeli programdan referans almış. Çok da ilginç. Şimdi bak.